Kankalar selamlar. Tekrardan bir Battlefield altı içeriğiyle karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki Battlefield altıya bir güncelleme geldi. bir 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 beş yaması. Bu yamayla birlikte birçok X P farm portal oyunları fixlenmişti. Ayrıca Battle Royale çöktürüyordu oyunu. Bu da fixlendi. Silah isabeti yenilendi. Gizli drone bug'ı kapatıldı. Bu drone bug'ı muhtemelen de çoğuluyor. Bir kişi recon alıyordu ve drone üzerine çıkan kişi de balyoz olması yeterliydi. Üzerine çıkıp balyozla vurarak drone'u en üst tepeye çıkartıp oradan adamları indirebiliyordunuz. Bu da saçma sapan bir bug'dı. Sanırım bu kapatılmış ve daha tonla şey var. Bugün hem tüm değişiklikleri özetleyeceğim hem de oyuncuları en çok etkileyen buff nerf detaylarını anlatacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk olarak A D S hareket mekanikleri. A D S'i de açıklamam gerekirse A D S silahla nişan alma olayı. Koşarken A D S'e geçerken dağılım fazla oluyordu. Bu düzeltilmiş. Hareket hızına göre A D S dağılımını yanlış hesaplıyordu. Bu da düzeltildi. Zıplama iniş sonrası kameranın titremesi, A D S'in kayması tamamen düzeltildi. Oyuncular için güzel bir buff diyebilirim bunlar. Sledgehammer ile Recon Drone'a vurup yukarı çıkma bug'ı artık yok. Üst maçların yüzde altmışında abuse vardı. Komple fixlendi. Bir önemli konuda füzeler flare görünce karşılık vermiyordu. Artık düzgün counterlanıyor. Tank ve helikopter dengesi normale döndü diyebilirim. Battle Royale Duo ve Battle Royale Quad bu oyun modunda maç bitmeme bug'ı varmış. Bu da düzeltildi. Hiç rastlamamıştım. Redeploy sonrası squad'ın yanlışlıkla elenmesi durumu varmış. Bu da fixlenmiş. Ayrıca Redeploy sonrası top down kamerada kalma sorunu varmış. Bu da düzeltilmiş. İkinci şans hatalı çalışıyordu. Tamamen düzeltilmiş. Yani Battle Royale oynanabilir hale getirilmiş diyebilirim. Harita ve mod hatalarına geldiğimizde Breakthrough, Conquest, araç, spawn bug'ı varmış. Düzeltilmiş. Maç başlangıcında tüm sektörlerin açılması düzeltilmiş. Siege of Cairo, Strike Point, Destruction Reset hatası düzeltildi. Bunların hiç karşılaşmadım bunlarla, bilmiyorum. Bir diğeri de Progression, görevler ve track edilmeyen challenge'lar. Örnek vermek gerekecek olursa Kill five enemies without reloading artık doğru çalışıyor. Engineer Specialist üç kayıt sorunu çözülmüş. Battle Royale Master Challenge dört artık ilerliyormuş. Ayrıca X P sisteminde gözle görülür kalite artışı varmış. B F Pro Radyo ses sorunu düzeltilmiş. Comoros üzerinden B F Pro Radyo açıldığında ses çıkmıyormuş daha önce, artık çıkıyor. Bu düzeltilmiş. Bu güncelleme küçük gibi gözüküyor olabilir ama bence oyunun bir nevi iskeletini toparlıyor diyebilirim. Battle Royale düzeltmişler çoğu sorununu. Ayrıca silahların A D S sistemini düzelttiler ve bu araç sorunları varmış. Bunlarla ben çoğununla karşılaşmadım ama A D S'in düzelmesi iyi oldu. Sen bu güncellemeyi nasıl buldun? Yorumlarda belirt, konuşalım. Daha fazla bu türden içerik gelmesini istiyorsan videoyu beğen ve kanalıma abone ol. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.